Bilecik'e şehir dışından gelen, yanlarında getirdikleri yiyecek atıklarını yerlere döken ve çöpten toplamış gibi yaparak para toplayan beş kadın zabıtaya yapmadıklarını bırakmadı. Kadın dilencinin son olarak sokak ortasında tuvaletini yapması görenleri hayrete düşürdü. Bilecik Belediyesi'ne bağlı Zabıta Müdürlüğü ekipleri, kentteki çöp konteynerlerinin yanlarında yiyecek ayıklayarak insanların duygularını sömüren şahıslar olduğu ihbarını aldı. Ekipler hemen harekete geçti. Altı ekip kent merkezinde dağılırken şahıslardan beşi yakalandı. Ertuğrul Gazi Mahallesi Karayolları Kavşağı'nda yakalanan şahıs ise zabıtaya yapmadığını bırakmadı. Zabıta amiri Özgür Özmen'i gören kadın ilk olarak altındaki şalvarı çıkararak küçük tuvaletini yaptı. Ardından kendisini görüntüleyen zabıta memuruna terlik çıkartıp seni döverim dedi. Ardından çığlıklar atan, vatandaşları oraya toplamaya çalışan kadına asayiş ekipleri müdahale etti.
Şu an şu an bir tanesi bir
Beş kadın ekipler tarafından şehir dışı edilirken zabıta ekipleri insanların duygularıyla bu şekilde oynayan dilencilere itibar edilmemesini söyledi.
Burada belediyeye binip gideceğim ölüyü köm...
İnsanların duygularını sömürüyorlar. Beş altı kişi gelmişler. Arabayla gelmişler diye bunları bir toplamak lazım. Şu an karayollarına doğru ana yoldan aşağı doğru devam ediyor.
E bulaşık, bulaşık git tuvalet yalan.
Şu an bir kişi gelmişler, yayılmışlar çarşıya.
Al ye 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 sen de ye sen de ye. Sen de ye sen de ye.
Tamam, teşekkür ediyorum sana.
Ben bir şey mi diyorum bu?
Sağ ol.
Onu kapat da kapat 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 onu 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 bana koca mı buluyor burada kapat.
Neredesin? Oğlum bunlar şehir dışından gelmiş.
Ablacığım düzgün durur musun?
Kapat bunu kapat.
Şehir dışından gelmiş.
Düzgün durur musun?
Bunlar şehir dışından gelmiş.
Bağırma, bir şey değiştirmiyor.
Manyak.
Açık olan
Telefonu al kendisi kullanacak da karı bulacak da bize buldurmayacak da kocaları. Kocalara kocalara gidersin. Bayramlara bayramlara gidersin. O da kardan giderek giderek.
Doğru gitmişler.
ne zaman? Şimdi mi?
Beş dakika olmadı.
Çocuklar onları alıyor. Nerede?
Beş dakika olmadı.